Merhabalar, ben K K O B A L T ve bugün sizlerle beraber Hexxit'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet. Kasa kasa Hexxit oynayacağız sizinle. Nice. Evet. E, modlu Minecraft çekmek istedim. bir on iki iki sürümünde bir e, mod paketi Hexxit. E, benim zamanımda bayağı oynanırdı. Ama gerçi bu geliştirilmiş ve e, güncellenmiş hali, yani birçok birkaç tane daha şey eklendi diyebiliyorum. Tinkers Extra Tinkers dışında. Şunlar nasıl yapılıyor? İyi, güzel. Tinkers'ın yeni sürüm-, sürümü yok. Kısacası. Orijinal Tinkers var yani. Şimdi şuradan şunu şöyle yapalım mı? Aynen, daha iyi. Oyun kendine gelemedi. Nedense bir kendine gelemedi. Yani çanklar açılsın, belki kendine gelir bir süre sonra. Hmm. Hiç kendine gelesi yok gibi. Birazcık kasıyor biliyorum. Tost makinesinden mi oynuyorsun diyeceksiniz. Evet, tost makinesinden oynuyorum. O güzel. Onları atmayın arkadaşlar. Onlarla çok O P aletler yapılabiliyor. Şimdi bu neymiş bakalım. Mendov bir şey bir şey. Neler yapılıyormuş. Böyle şeyler yapılıyor. Olur. Bacon gibi özellikler veriyor diye hatırlıyorum bunlar. Niye ayrı aldı? Ayrı aldı bilmiyorum. Hı. Okey.
Ha, Beastcraft da varmış bu arada. Güzel mod paketidir kendisi. Gerçekten çok güzel bir mod paketidir kendisi. Abysscraft. Güzel şeyler ekliyor. Blood Moon falan ekliyor olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay, nostalji olsun. Geçen bir nostalji videosu çekmeye çalıştım ama olmadı. Gerçi bu tam nostalji sayılmaz çünkü bu Hexxit modu paketin üstünde bayağı mod eklenmiş hali. Yani normal sade Hexxit değil yani. Zaten o yüzden bu kadar kasıyor. Sade Hexxit olsa bu kadar kasmazdı. O kadar da kötü bir bilgisayarım yok. E kötü de yani o kadar da değil. Her şeye C I numarası vermek zorunda oldukları için ona bile. Bunlara gerek yok. Bunlar çöp. Hexxit'in güzel yanlarından biri de yemek bulması o kadar sıkıntı değil. Her yerde zaten yenilebilecek şeyler var. Bir süre sonra kendine gelir diye düşünüyorum. Belki kayıt aldığım için bu kadar kasıyor. Çünkü bu kadar kasmıyordu. on F P S. Evet, size on F P S videoyu izleteceğim ama. Öyle çünkü. Değil, acıyıp izlersiniz belki. Bugün anne, dün annemle konuştuk. Benim yerimde olmak isteyen çok insan varmış. Şöyle diyor bana. Ne güzel. Çok şanslıymışım ben. Sorsan çok şanslıyım işte. Öyle uzaktan bakınca öyle gözüküyor, evet. Aynı ailemin benim hazır işi vardı. Ben hazır şey yapmadım. Benim annem, anam da babam da ikisi de kendi işlerini yapıyorlar. Ama ikisiyle de çalışamıyorum ne yazık ki. Çünkü çalışılabilecek insanlar değiller. Yaptığın en ufak, en ufak yanlışta sana ekonomik şiddet uygulayabilecek insanlar. İkisi de hem de. Rahat şekilde yaşarsın canım. Onların morallerine göre yaşarsan çok rahat şekilde yaşarsın. Bir köleden farksız.
Köy bulmamız güzel oldu bu arada. Doğrudan yatak elde etmiş olduk. Bu arada evet, bir on ikinin şeyde böyle Hexxit modunda ekli olan bir moddan dolayı köyler böyle. Bakın çok şanslıymıştı. Oynadığım bilgisayar belli. Çok şanslıymışım ben. Anamın da babamın da kendi işleri var. Benim annemin aylık geliri ne kadar biliyor musunuz? bir milyon liraya aşkın bir aylık geliri var. Ama bana hayatım, hayatım boyunca bana maksimum yaptığı harcama maksimum, o da maksimum faiziyle maiziyle beraber. Yani ma-, maksimum maksı beş yüz bin lira falandır benim hayatım boyunca yaptığı bana harcama. Bu kadın aylık milyon lira kazanıyor. Ve bana diyor ki çok şanslısın sen diyor. Herkes senin yerinde, senin yerinde olmak isteyen ne kadar çok insan vardır diyor. Biliyor musun? Annemin evinde bana ait olan tek şeyim oda. Bir oda. O da kalabilmem için bir yer lazım onda. Yoksa o bile olmayacaktı. Ki belirli bir süre şeyde yattım, salonda yattığım yerler oldu. Küçükken o bu da yoktu. Belirli bir yaştan sonra oldu. Salonda yattım. Kendi odama bile sahip değildim. Şimdi bana diyebilirsiniz nankörlük yapma, sadece seni doğurması bile yeterli. Bence de öyle. Sadece beni doğurması bile yeterli. Benim sor-, zoruma giden şey ne biliyor musunuz? O kadar şey verdikten sonra bile daha çok şey istemesi. Ona hiçbir şey vermiyorsun, vermemişsin gibi davranması. Ona o kadar şey vermene rağmen. Hayatımdan ödün vermeme rağmen. Her şeyden ödün verdim ben. Onun için. Her şeyinden. Ay, öyle işte. Ne demişler? Acıma yetime gelir koyar götüne. Benim en sevdiğim laflardan, en anlamlı, en anlamlı bulduğum laflardan birisidir kendisi. Acımasız bir laf gibi gözükebilir ama hiç acımasız değil. Gayet çok haklı bir laf. Acıma acınca kare düşürsün, düşersin derdi öğretmenim.
Oo, güzel. Şansa bak. Bayağı güzel başladık ama. Iron Pickaxe de var. Demir gazma. Ha, sen çok şanslısın. O kadar şanslıyım ki iki aile bireyime de güvenemiyorum. Burada ekmek nasıl yapılıyordu ya? He, Bailey ile yapılıyor ya da flour ile yapılıyor. Ha, pişirmek gerekiyormuş. Bu kadar şey için kömür harcamaya değmez bu kadar. Yavaştan gece oluyor demek ki, uyuyabilir, uyuyalım. Yavaştan gece oluyor, uyuyalım. Sonra keşfe çıkarız. İlk köyden adımımızı atarız. Güzel, zaten demir eşyalarla başlamamız güzel oldu. Şey var mıydı? Sırt çantası modu yok herhalde ya. Bibliocraft'ı niye eklersin ki? Şu backpack'lerden var, iyi bari. Hiç yoktan iyidir. Tam e, bu mod paketinin orijinal backpack'lerinden bir tanesi. Ama orijinal halinde de var. Ya bu köyler de bu arada orijinal halinde var. Hexxit'in. Hiç kasmıyor kesinlikle. on, on, on F P S değil. on F P S olmadığına yemin edebilirim. İyi, o zaman keşfe doğru çıkalım bakalım buralarda neler varmış. Daha maceracı bir oyun şeyi. O ne? Madene girersek bu arada çok iyi O P oluruz. Lamonite. Çöp.
İşte bu kadar yukarıda olup da zaten ne olması bekliyordun demeyin. Çünkü olabiliyor. Taş taşlı şeyler olabiliyor. Ee, mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız şu ikisi arasındaki farkı anlamanız gerekiyor. Mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız şu ikisi arasındaki farkı anlamanız gerekiyor. Siz doğmak istemediniz, onlar sizi doğurdu. Hayır, hayatınızın sonuna kadar bakmak zorunda da değiller ama. Burada artık biraz din işine giriyor. Ben Müslüman olduğum için dinimin gereği olarak anneme bakma yükümlülüğüm var. Bana yaptığı şeyler ayrısında, hani ona borçlu olduğum şeyler dışında, dinimin yük- yükümlülüğü olarak. Hristiyanlar için de geçerli, Yahudiler için de geçerli. Ailelerine bakma olayı. Silah sıkıyor bize. Madenlerde bu arada daha güçlü yaratıklar var şeye göre, yüzeye göre. Çok kasıyor diye. Biraz sıkıcı videolar çekiyor olabilirim. Kusura bakmayın. Elimden bu kadar geliyor. Ben de isterdim bir G T A çekeyim ama işte olmuyor. Yok, olmayınca olmuyor. Daha geçen gün sağ olsun milyon çaktı bize. Bu hayatta en fazla size yardım eden şey de aileniz olur. En fazla zarar veren de aileniz olur. Bir şeyler konuşuyor ama ne dediklerini anlamadım. Bu videoda çok uzun tutmayacağım. Hafif bir oynarım. Zaten çok kasıyor. Muhtemelen atmayabilirim hatta. Yo, atacağım atacağım ya. Niye? Neden olmasın çünkü atacağım. Hiç eğlenceli olmayan bir video. Biraz biraz daha kendine geldi gibi. En azından oynanabilecek gibi bir şey. Şunların yanından hızlı geçelim. Onlar ölümsüz çünkü. Ciddi manada onlar ölümsüz. Anima modundan geliyorlar. Anima. Eyvah, her yerdeler. Dört boyutlu canlılar.
O zaman bu modlu Minecraft'ın ilk girişi olsun. Bir daha Hexxit çekmeyelim. Sonraki bölümde başka bir mod paketi, ben güzel mod paketi yapayım sonraki bölüme. Büyü hasarımız tam doldu. Birine yumruk açtığımız zaman geri barımız da düşecek. Çok kasıyor. Bu kadar kasmaması gerektiğine eminim. iki bin on beş Minecraft YouTuber'ları gibi. Ha, plan alır. Eyvah. Boss. Şansıma boss pirana çıktı. Boss piranadan da güzel bir loot düştü. Hexxit modunda olan bir feature. Bazı yaratı, bazı yaratıkları boss olarak çağırıyor. Boss olan ya-, yaratıklardan loot, güzel lootlar düşüyor. İşte normal yaratıklara göre daha güçlü oluyorlar kendileri. Oynanmayacak kadar kasıyor gibi ya. Deneme, hem deneme amaçlı hem de size gösterme amaçlı şey yaptım. Bilgisayarımın ne kadar iyi olduğunu gösterme amaçlı bir test videosu gibi bir şey oldu. En kötü ihtimalle sizinle sohbet etmiş olduk işte yine. İçimi dökmüş oldum. Güzel bir terapi amacı. Aracı. Kimse beni tanımadığından burada rahatlıkla konuşabilirim. İnsanların kalplerini kırmaktan korktuğum için konuşamıyorum. Bana kötü şeyler yapsalar bile onlarla konuşamıyorum. Ne kadar depresif bir video değil mi? Bu ne? Baby Seeds. Oo, e, e, map. Bunlar kılıçtan alınmıyor normalde ama ben kılıçla almayı bu tür şeyleri daha çok seviyorum. Hani şey gibi. Harbiden haset ediyormuşuz gibi.
Bu amcalardan doğrudan bilet yapılabiliyor. Aynen öyle. Sanki biraz daha düzeldi gibi ama F P S. Normal şeye göre. Çok az daha. İlk oyuna girdiğinde böyle yapıyor. Yani dünyanın, dünyanın yüzde sekseni gözükmüyor, ne diyorsun ya? İmkan dahilinde dediğim gibi. Eyvah. Orada büyücü var ve onu yenemeyiz. Dur bir dakika, o şey mi? Ha, aynen. N P C'ymiş. Bu mod da güzel. Bir şey çıkmadı. Çıkaydı güzel. Uzakta bir N P C olduğu için öldürdüm. Yoksa şey yapmazdım. Onlar patlayıcı bu arada sattığı şeyler. Oh. Bunları alalım değil mi? Hexxit'in orijinalliğini bozmamak gerek. Tabii ki de Hexxit armor'unu yapacağız. Kendi zırhını. Çok güçlü olmasa da. Hiçbir şey yok. Aynen ya, boş kalmış. Haritası bayağı boş kalmış. Şimdiden bir tane şey bulurum diye düşündüm. Hani Battle Tower ya da Dungeon bulurum diye düşündüm ama hiçbiri yok. Haritası bayağı boş kalmış. O zaman bu videoyu uzun tutmanın manası da yok. Bugünün videosu böyle olsun. Hmm, bugünün videosu böyle olsun dediğim gibi. Çok uzun tutmaya mahal yok madem. Gerek yok yani. Ben güzel bir mod paketi kurarım o zaman. Siz de yorumlarda yazarsanız işte nasıl bir mod paketi kurayım falan diye. Daha optimize hale getiririm ben. Ona göre oynarız. Bu kadar fazla mod eklemem ama. Modlu oynadığım zaman bir on iki ikide oynuyorum. Hani güzel bilgisayarım olsa da bir on iki ikide oynarım. Ne kadar bir yirmide güzel modlar olsa da fazla oluyor bu sefer de. Fazla O P oluyor.
Oyunda gelişmek kolaylaşıyor. Gördüğünüz gibi bayağı kolay. Modlu oynadığınızda böyle bak, demir eşyalarla başladım. Dediğim gibi. Ee, o zaman ne diyelim? Ben K0balt ve iyi seyirler. Görüşürüz.